Herkese merhaba. Bugün kahvaltılık cevizli ezme yapıyoruz. iki yemek kaşığı domates salçasını rondoya alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı biber salçası, bir kahve fincanı zeytinyağı, iki diş sarımsağı, yarım kahve fincanı galeta ununu, bir miktar kuru nane, bir miktar kırmızı toz biber, bir miktar kekik, bir miktar karabiber ekleyip rondodan geçiriyorum. En son bir çay bardağı ceviz ilave ediyorum. Cevizler çok ufalmayacak şekilde rondomdan geçiriyorum. Damak zevkinize göre tuz ve diğer malzemeleri farklı miktarda ekleyip tatlandırabilirsiniz. Kahvaltınızı renklendirecek enfes bir tarif oldu. Siz de yapmak denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.